Turkish Food sayfamdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne tatlısı yapsam diye düşünenler için klasik muhallebiyi değişik versiyonda sizlerin sunumuna bırakıyorum. 1 litre süt, 1 yumurta sarısı, 4 çorba kaşığı nişasta veya maizena, 1 su bardağından az şeker, 1 paket vanilya. Muhallebimiz için gereken malzemeler bunlar. Normalinde arkadaşlar ben bunu ilk önce az sütle diğer malzemeleri karıştırıp terbiye gibi yapıp daha sonra sütüme ilave ediyorum. En azından kolay oluyor. Evet, pürüzsüz bir şekilde kaynadıktan sonra bir kaseye isteğimize göre muhallebimizden az bir şey alıyoruz. İçine 2-3 çorba kaşığı kadar kakao koyup karıştırıyoruz. Bu muhallebimizin ortasında çikolata sosu gibi olacak. İsterseniz kase, isterseniz kadeh ve benzeri herhangi bir şeyle sunum yapabilirsiniz. Ben kadeh kullandım. Kadehlerimin dibine azar azar eşit miktarlarda muhallebimden koydum. Daha sonra bu karıştırdığım kakaolu muhallebiye paylaştırdım. Üstüne tekrardan muhallebi koydum. İşlemimiz bu kadar. Ve küçük bitter çikolatalarla üstünü süsledim. Çilekle dekor yaptım. Sıcağı çıkana kadar ağzı açık kalsın. Sıcağı çıktıktan sonra film streçlerle ağzını kapatıp dolaba kaldırabiliriz. Aslında bütün yemeklerimizin ağzını streçle kapatıp veya kapağını kapatıp o şekilde dolaba koymamız gerekiyor ki yemeklerin hiçbir zaman birbirine kokularını sinmemesi için. Evet, şimdi ortadaki kakao muhallebiye koyuyoruz. Artık sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey dekor olarak sadece bu şekilde de sunum yapabilirsiniz. Benim kadehlerim biraz fazla büyük olduğu için 4 tane çıktı. Normalde 8 tane de çıkabilir 1 litreden.
Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Eksiklerim var ise yorumlara yazmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.